Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kendi çiftliğimizdeyiz. Gördüğünüz gibi ekipmanlarımızı tanıtacağız. Burada Erkunt yetmişe traktörümüz. Arkasında sürüm kemre yükleyicimiz. Arkasında balya dolu bir kasamız var. Patozumuz. Arkada balyelerimiz. Evet, gördüğünüz gibi düvelerimizi saldık. Güzel güzel otluyorlar. Sürüm ot biçme makinemiz. Sürüm, sürüm sabanımız. Bu da aynı şekilde sürüm saban. Bu markası belli değil. Bu Tulu kardeşler minik kasamız. Minik leylandımız için kullanıyoruz. Bu Ilgane elli altı doksanlık balya makinemiz. Ondan sonra hayvanlarımız. Ot toplama makinemiz. İle gördüğünüz gibi orada mısır, sıra mısır ekme makinemiz var. Arkasında rotavatörümüz var. Taran makinesi kısacası. Traktör arkasına takılan. Çiftliğimiz böyle. Sıra makinemiz.
Arkadaşlar daha çok göstereceğimiz şeyler var aslında öbür taraflarda da. Biz şimdi sadece buraya çekeceğiz. Değil mi Onur?
Evet abi.
Bugün düveleri, danalarımızı saldık.
Hem düve hem dana.
Buzağları, buzağlarımızı hem biraz yeşillikte otlasınlar dedik. Malum artık <laughs> normalde yani kış şu anda kar olması gerekiyor yerde ama gördüğünüz gibi yerler yeşermiş bir şekilde.
Yaz mı kış mı belli değil.
Yani ilkbahar havası var. Mevsimler çok değişti arkadaşlar.
Bizim de ekilecek tarlalarımız çok ama ekemiyoruz.
Yani evet arkadaşlar. Şu patoz makinemiz.
Bu patoz makinemiz.
Yani kullanmıyoruz arkadaşlar, açıkçası söylemek gerekirse. Yani en son ne zaman kullandık ben de hatırlamıyorum. Bu eski bir
Hambar.
ambar arkadaşlar. Ambarlar eskiden böyle yapılıyormuş. Bizim değil arkadaşlar. Ama köyde kimse yok yani. <laughs> Anlayacağınız sahipleri nerede olduğu belli değil. Çoğu vefat etmiş. Zaten çoğu da köye gelmiyor. Arkadaşlar düvelerimizi bugün saldık, biraz yeşillikte otlasınlar dedik.
Evin kenarlarında.
Pek yerlerinde durmuyorlar. <laughs> Özgürlük mü?
Onur, ne düşünüyorsun bu köy hayatı ile ilgili? Yani köy hayatı nasıl sence yani? Hani biraz şey kendi açından değil de biraz geniş açıdan söyle yani. Mesela bir insan köyde geçinebilir mi?
Geçinebilir.
Rahat bir şekilde.
Ekipmanı, hayvanı. Mesela hayvan bakmak istemiyorsa, tarımcılık yapacaksa ekipmanı olması lazım.
Yani
Hayvancılık yapacaksa
ya bunlar zamanla alınacak şeyler. Ben sana bunu sormadım şu anda. Yani bir köyde bir insan geldiği zaman geçinebilir mi?
geçinebilir.
Çünkü niye geçinebilir? Bir ev kirası diye, ev kirası diye bir derdi yok misal.
Burada yapılacak iş çok. Yani ev eskiden
Çünkü şehirde duran bir insan hiç vermese bin bin beş yüz lira bir kira veriyor. Yani zaten aldığı asgari ücret aldığını hesaplarsak yani hani yani zaten bunun yüzde altmışı gidiyor, kiraya gidiyor yani aldığı maaşın.
beş yüz lira, altı iki yüz lira. Elektrik, su, doğalgaz, yiyecek, içecek
Elektrik, su vesaire. Yani bunları da hesaplarsak zaten. Ama bir insan köyde yani ilk, ilk başlayan bir insan sence geçinebilir mi?
geçinebilir.
Sence ne yapması lazım?
Kendi geçimini sağlayabilmesi için bir bağ bahçe olması lazım mesela. Yani kendi ek, kendi ekip kendi yemeli.
Heh, yani şunu söylüyorsun.
Dışa bağımlı olmaması lazım.
Şuna şunu söylemek istiyorsun değil mi? Nasıl başkasının işinde çalışıyorsan yedi yirmi dört sabah sabahtan akşama kadar kendi işinde de yani boş durmayacaksın köye geldiğin zaman.
Evet, kendi işinde de
Yani öyle ya, <laughs> yatıp da para yerden gelecek diye beklemeyeceksin. Sonuçta yani ne demişler? Ne demişler Onur?
damlaya damlaya göl olur.
<laughs> Hem damlaya damlaya göz olur hem de ek, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur hesabı yani.
Bunlar da yani şıktan olmadı. Biz de çalışarak yaptık.
Yani.
Abimgil, babamgil, annemgil. Hep bunlar çalışarak oldu.
Ya bunlar hiçbir zor bir şey değil yani. Hepsi alınabilecek şeyler.
Ama bütçesi olan insanlar.
Çalışarak diyelim. Çalışarak hepsi alınacak şeyler. Yani sonuçta insan her yerde çalışacak yani. Orada da olsa çalışacaksın, burada da olsa çalışacaksın. Ama burada stres vesaire o kadar çok olmaz şehirdeki kadar.
Yani burada
Ay sonu nasıl götüreceğim derdi olmaz yani. Çoğu insan onun derdinde çünkü.
burada kafan rahat olur.
Yani senede beş buzağı satsanız arkadaşlar zaten. Hani beş ineğin olsa, senede beş buzağın da olsa hani bunlara beş altı bin lira verseniz zaten otuz milyar para yapar. otuz kırk milyar.
Yani bir yıl rahatlıkla geçinebilirsiniz.
Sadece hayvandan sadece hayvandan kazanacağınız para bu. Merada ya ama merada olacak. Onur, sence mera hayvancılığı mı daha iyi, ahırda bakmak mı?
Her hayvancılık.
Neden Onur? Bize anlatır mısın?
Ahırda hayvanlar rahat edemiyor bağlı bir şekilde çünkü.
Tamam, o var. O kesin zaten de asıl sebebini söyleyeceksin.
Asıl sebebi
Maliyet.
yani böyle hayvancılığında hayvanlar daha iyi verim veriyor. Süt verimi, kilo boyu bakımından. Ama dama girince biraz hayvanlar sektelliyor. Biz dışarıda dışarıda haylıyorduk hayvanlarımızı. Dama koyunca hayvanların verimi ve kilo bakımından düşme oranı oldu. Yani yemi, yemini ek, eksiltmiyoruz. Besi yemi, süt yemi,
Bunlar hep maliyet.
kepeğini alıyoruz. Mongoliti var. Küspe aldık. yirmi yedi ton. Onun yarısı bitti. Ama hiçbir verim vermiyor damda gidince. Ama bunu dışarıdayken, haylarken verseydik hayvanlar şimdi kilo bakımından satımlık olurdu.
Evet. Onur. Köye gelmeleri insanlara tavsiye ediyor musunuz?
En iyi hayat köy hayatı diyorum.
Neden olur?
Ama geçinebileceğini düşünen insanlar köye gelmeli. Çünkü
İş yapacak adamlar gelmeli diyorsun yani.
yani
Açıkçası.
eli boş götü yaş gelmemeli.
<laughs> Biraz öyle yani.
Köyde geçinimi, geçimini sağlayabilecek insanlar gelmeli. Mesela ben lay lay lom bir köye gelemem. Ne elimde bir ev var, ne bir arsa var. Mesela dedelerimizden kalan arsalar varsa o, o köye yerleşip bir ev yaptırıp mesela baştan ondan sonra yerleşebilir.
Zaten yani çoğunun evi de olur zaten. O dedesinin evi vardır zaten.
Yani dedesinin, amcasının, birisinin evi.
Ev yaptırmasına da gerek yok yani.
Yani yerleşim yeri olanlar bu köyde rahatça geçinebilir. Ama yerleşim yeri olmayanlar biraz sıkıntı çekebilir.
Onur, peki sen biz köyde neler yapıyoruz yani genel olarak? Hani ne tür işlerde bulunuyoruz? Yani tarım olarak, hayvancılık olarak hepsi var mı sence?
Var. Yazın farklı bir iş bölümü, kışın farklı bir iş bölümü oluyor. Kışın mesela hayvanlara bakmayla daha çok ilgileniyoruz. Ama yazın daha çok tarım, hay balye, balye için tarlalarla uğraşıyoruz. Yani o, o taraftan yazın hayvanlara balya hazırlamaya uğraşıyoruz. Kışın onlara bakmaya uğraşıyoruz. Kilo aldırıp satmaya uğraşıyoruz. Kilo aldırıp
Ya şimdi açıkçası açık söylemek gerekirse öyle değil de yani sadece tek kol hayvancılık değil yani, değil mi?
yani
Bize çünkü meyvecilik de var.
meyvecilik,
Fındık var.
meyvecilik her şey var yani. Köy hayatına gelecek insanlar elinden her iş gelip her şeyi yapması lazım. Birer birer yapacak her şeyi.
Önce önce neye başlayacağını kararlaştıracak. Ondan sonra da devam edecek.
Hedef önemli mi?
He?
Hedef koyması önemli mi?
Önemli. Hedefi olmayan bir insan, yani hedefi olmayan bir insan bir şey yapamaz. Bir şeyi çabalayarak yapması lazım. O hedefine göre gitmesi lazım. Garip.
Evet Onur, köpeklerimizi tanıt.
Bu fındık. Bu siyah olan garip.
<laughs>
Minik. Minik bir tane var.
Evet Onur. Başka söyleyeceğin şeyler var mı yani?
Yok. Yer değişimi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düvelerimiz de aşağı kaçıyorlar. Onları çevireceğiz. Ve bunların ırkını, bir de hayvancılığın zor ve kolay taraflarını anlatacağım.
Arkadaşlar bunun içinde iki tane, arkadaki ikisi dana arkadaşlar. Onlar bu sene doğdu. Üç, öndeki dört tanesi de düve.
Arkadaşlar gördüğünüz tüm hayvanlar simenter. Biri hariç. Ayşe. Ay Tosun. Oğlum. Hadi.
Onur.
Efendim.
Yaramazlık yapıyor mu düveler, danalar?
Yapıyor tabii.
Bırak bırak.
Yapmazın yapmasın. Kayıt mı? Arkadaşlar düvelerimizi yukarıya çıkarttık.
Üzerine gitme de korkmasınlar.
Tamam.
Damdan yeni çıktıkları için.
Onur, bunun adı ne?
Paşa.
Paşa gibi değil mi? Dana değil mi bu Onur?
Evet. İki dana, gerikiler full düve.
Arkasındaki adı ne?
O da dana. O Tosun.
Tosun Paşa.
Tosun Paşa.
Evet. Bunların bunlarla beraber doğan bir de bu var. Düve.
O en büyükleri.
O düve.
O en büyükleri. Bu bir küçük. Onun bir küçüğü. En son bu doğdu ama maşallah.
Hepsini geçti mi?
Evet.
İşte ırk ve cins çok önemli arkadaşlar. Yani hayvanda açıkçası söylemek gerekirse
Ya mesela bunların yani hepsi simenter kırması veya simenter. Ama şu o Holstein gibi bir ırk. Simenter Holstein bir şey. Yani öyle bir şeyler.
akbaş gibi daha çok.
Yani.
Onlar simental kırmaları.
Onlar simenter kırması.
Ota iyi sardılar ama değil mi Onur? Az demizler fazla otlamıyorlardı.
Evet.
Alışıyorlar ağır ağır. Zaten fazla otarmayacaksın şu anki.
Dişleri kamaşıyor şimdi.
Dişleri kamaştığı için.
Temizken dişleri kamaştı biraz.
Evet.
Yani iki üç gün dişleri kamaşabilir.
Onur. Yani açıkçası söylemek gerekirse sadece buradaki altı tane hayvan var değil mi?
Hı.
Tanesi ne kadar eder şu anda Onur?
Bunların tanesi altı yedi eder.
Hani altı desek altı tane var değil mi?
Yani en fazla altı eder zaten.
Yani altı, altı kere altı kaç milyar yapar Onur? otuz altı milyar para yapar.
altı yapar.
Yani sadece bu, sadece hayvandan kazanacağınız yılda büyük para bu yani.
Yani böyle altı tane buzu odan.
Minimum. Evet.
Ama şunların üçü bir yaşına yakın. Bir yaşındalar hatta.
Evet.
Bunların üçü minik daha.
Evet. Evet.
Onlar bunlar daha sekiz sekiz yedi aylık. Yani bunlar da bir yaşına geliyor.
O kadar da değil. Daha o kadar olmadılar da.
Daha gelecekler yani.
Yani açıkçası bunu söylemek gerekir. Neyse. Onur, başka bir şey söylüyor musun?
Hayır.
Videoyu kapatacağım. Son olarak tavsiye nedir?
Son olarak yani hayvancılık yaparak bir geçinecek birisi hayvandan kâr edebilir. Ama mera hayvancılığı yapan birisi kâr edebilir.
Evet. Evet Onur. Yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Başka bir söyleyeceğim bir şey yoksa videoyu kapatacağım.
Kapat.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olup yorum yaparsanız seviniriz.
Bir de bildirimleri açıp.
Evet. <laughs> Herkese hayırlı günler.
Herkese iyi günler.